Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün sağlam çocuk nasıl izlenir bunu konuşacağız. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Çocuk Hastalıkları uzmanlarından Doktor Banu Yazıcı var. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Banu Hanım, sağlam çocuk izlenmesi nasıl oluyor, amacı nedir?
Sağlam çocuk izlenmesi, yeni doğan çocukluk ve ergenlik döneminde çocuklarımızın sağlıklı olması, bununla beraber hem psikolojik hem biyolojik hem de sosyal anlamda desteklemek amacıyla aslında erişkin bir sağlıklı birey olmasını desteklemek amacıyla yapılan bir izlem. Aslında koruyucu bir sağlık hizmeti. Bizim amacımız burada riskli durumları belirlemek, sağlıklı bir beslenme, büyüme ve gelişmeyi sağlamak, aşılanma programlarını desteklemek, kontrol etmek. Onun haricinde erken tanıyla tanısı konulabilecek hastalıkların erken tanısını koyup ve tedavisine başlamak. Çocukların herhangi bir sorunları ya da endişeleri olduğunda onları önleme, onlara destek vermek ve tabii ailelere de çocuk bakımıyla ilgili yetkin bir hale gelmesini desteklemek amacıyla yapılan bir hizmet.
Bunu ne sıklıkta yapmamız gerekiyor?
Öncelikle doğumda bir genel muayene yapıyoruz. 2 gün sonrasında ve hatta 3. ve 5. günlerde çocuğun tartı kaybını takip ediyoruz. Özellikle biz bir hafta 10 günlük dönemde fizyolojik bir tartı kaybı bekliyoruz. Ve sarılık da bu dönemde çok riskli olduğu için 3. ve 5. günlerde bunu takip ediyoruz. 15. günde gene bir doğum tartısına bebeğin yaklaşmasını istiyoruz. Gene arkasından aylık muayeneler yapıyoruz. Özellikle 6 aya kadar aylık muayeneler, 1 yaşına kadar 6 ayda bir, 3 yaşına kadar yılda bir, ergenlik dönemine kadar da gene yılda bir kontrolümüz var. Ergenlik döneminde de 3 yılda bir tekrar kontrolümüzü yapıyoruz.
Sağlam çocuk izlenirken yapılan taramalar nelerdir? Hangi zamanlarda yapılmalı?
Öncelikle yeni doğan dönemimizde bebeğin baş şekil bozuklukları sık gördüğümüz bir durum aslında. Bunu erken bir müdahaleyle beraber aslında o şekil bozukluğunu önleyebiliyorsunuz. Arkasından gene mesela çocuk gelişim ve yeni doğan döneminden itibaren çocukların ön fontanellerini ve arka fontanellerini kontrol ederiz biz.
Genellikle ön fontanelin 3 aydan önce kapanmamasını bekliyoruz. Gene 21 aydan da daha geç kapanmamasını bekliyoruz. Ve ölçümlerine de bakıyoruz. Eğer bir problem varsa ona göre araştırmalarımızı yapıyoruz. Gene aynı şekilde arka fontanel dediğimiz, yani arka bıngıldağın da yeni doğan döneminden sonra 6-8 hafta içerisinde kapanmasını bekliyoruz. Gene eğer kapanmadıysa ona göre erken müdahalemizi yapıyoruz. Bununla birlikte yeni doğan döneminde konjenital kalp hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Özellikle ilk 48 saat içerisinde çocukta bakılan oksijen satürasyonu bize ve bu satürasyondaki farklılık bize konjenital kalp hastalığı konusunda bir fikir veriyor. Eğer böyle bir durum varsa da kardiyoloğa yönlendiriyoruz. Onun haricinde iskelet displazilerimiz var, iskelet problemlerimiz olabiliyor. Mesela özellikle 2 yaşına kadar genel olarak çocuklarda bir O-bind, yani O şekil şeklinde oluyor özellikle ayakları. Daha sonra da tam tersi X şeklinde olabiliyor 7 yaşına kadar. Eğer bunlarda da bir gecikme ya da 7 yaş sonrası hala böyle bir durum varsa yine yönlendirme yapıyoruz. Görme ve işitme taramalarımız oluyor. Bu görme taramalarımız biz yeni doğan döneminde çocuk doktorları olarak kontrol ediyoruz. Özellikle çocuğun kırmızı refle dediğimiz retinasına bakıyoruz. Bir problem varsa ki burada siz göz tümöründen tutun glokom ve şaşılık tanılarını koyabiliyorsunuz erken tanı olarak. Gerektiğinde de göz hekimine yönlendirebiliyoruz. Aynı şekilde göz muayenelerini gene 3 yaşında bir görme keskinliği ve sonra da 6 yaşta genel bir muayene. Eğer bir problem varsa yine göz hekimine yönlendiriyoruz ama genel olarak uygulanan durum 6 ay 1 yaş arasında bir göz muayenesi ve 3 ile 5 yaş arasında tekrar bir göz muayenesi istiyoruz. İşitme testi için de özellikle yeni doğan döneminde bütün Sağlık Bakanlığı'nın protokolüne göre bütün yeni doğanlarda işitme testi yapılıyor. Erken tanısı konuluyor. Eğer bir problem görülürse yine ilgili branşa yönlendiriliyor. Onun haricinde de özellikle okulla başlamadan önce 6 yaş ve 14 yaş civarında da tekrar bir işitme kontrolü yapılıyor. Bu arada da ailelerden de aslında bilgi edinilerek çocuğun hani sese duyarlılığı var mı, tepki veriyor mu, ismini söylendiği zaman dönüyor mu diye yine muayenelerimizde ailelere soruyoruz. Bunlar genel taramalarımız. Bir de tabii yeni doğan metabolik taramalarımız var. Gene yeni doğan döneminde alınan. Sağlık Bakanlığı'nın gene önerisiyle 4 hastalık bakıyoruz ki bunlar ileriki dönemlerde zeka geriliklerine neden olabiliyor. Gelişme geriliklerine neden olabiliyor. O yüzden özellikle de Türkiye'de akraba evliliği çok fazla olduğu için çok önemli. Bu işte fenilketonuri, biyotinidaz eksikliği, kistik fibrozis, ve hipotiroidi gibi dediğim gibi gelişme geriliğine neden olabilen hastalıklar bakıyoruz yeni doğan tarama testinde. Kansızlık bizim için çok daha önemli aslında. Türkiye'de de çok sık görülen demir eksikliği anemisi taraması yapıyoruz. Genel olarak çocuklarda bir 4. ayda biz aslında demir desteği veriyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın önerisiyle 10 miligram gün başı gün demir desteği yapıyoruz. Fakat bazen yeterli olmuyor. Klinikte de bir problem görüyorsak bir hemogram kontrolü yapıyoruz ya da gene Sağlık Bakanlığı'nın önerisiyle 9. ayda ve 5 yaşında bir hemogram kontrolü demir eksikliği anemisi tanısı için önemli oluyor. Eğer ailede herhangi bir kolesterol problemi varsa ya da erken yaşta 55 yaş öncesinde bir ateroskleroz varsa çocuklarda hiperlipidemi taraması yapıyoruz 2 yaşın üzerindeyken.
Bir de çocuklarda hipertansiyon çok önemli ve göz ardı edilebiliyor. Vaktinde tanı koyamıyoruz. Bununla ilgili de taramalarınız vardır tahmin ediyorum.
Evet, 3 yaşından sonra yıllık kontrol yapıyoruz. Eğer risk grubundaysa çocuk, yani bir prematüre ise, konjenital kalp hastalığı varsa o zaman bu tarama biraz daha ön plana alınabiliyor.
Büyüme ve gelişme ile ilgili değerlendirmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Aslında pediatrin, yani çocuk hekimliğinin temelinde büyüme ve gelişme yatar. Büyüme derken antropometrik ölçüm dediğimiz kilo boy baş çevresi ve vücut kitle indeksi, özellikle 2 yaş sonrası vücut kitle indeksi bizim için çok değerlidir. Bize çocukların ortalama değer, sağlıklı çocuklardan oluşturulmuş persentil eğrileri vardır. Çocukları biz ölçtükten sonra bu eğrilere yerleştiririz ve aylık kontrollerine bakarız. 3-6 ay arasında eğer bu persentil eğrilerinde bir düşme varsa ona göre araştırmak gerekir. Gelişme açısından da özellikle nöromotor gelişim çocuğu erken tanıda çok önemlidir. Belli kriterlerimiz var, yani belli testlerimiz var uyguladığımız. Bunlar Denver testi, Bayley testi ya da gelişimsel izlem değerlendirme testi olarak geçer. Her hastane farklı uygulayabilir. Burada genel olarak kaba motor, ince motor, dil ve sosyal gelişim takip edilir 4 ana parametre olarak. Eğer bu 4 parametrede bir gerilik varsa ona göre önlemleri almak gerekir. Örnek olarak verirsek mesela bir çocuğun siz seslendiğinizde tepki vermesi gerekir. Göz kontağı kurması lazımdır. Mesela 2 aylık bir bebek ya da gülme bizim için çok değerlidir. Aynı şekilde 6. ayda ya da 9. ayda bir oturma, 9'dan sonra bir destekli kalkma, 1 yaşında yürüme ya da ayaklarına destek vermesi, CE oyunları oynaması, Onun haricinde gene 18 ay ya da 2 yaşta bir bebeğin biraz taklit yeteneğinin olması. 3 yaşında da böyle hayali oyunlarla kendi oyunlarını kurabilmesi çok önemli. Eğer bunlarda bir problem varsa gerekli yan dallara gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Banu Hanım'a verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.